Eşler, erler söndürüyor. O söndürüyor. Şimdi normalde o
Önemli değil.
Evet. Bayrak.
Mı çalışacak? Kalacak mı? Sen kalacak mısın orada?
Abi alacağım cihazları götüreceğim.
Hayır, sen orada duruyor musun şu an? Arama yapılacak.
Yine sağ olasın.
Merhaba, ben Simge Akbulut, yirmi beş yaşındayım. otuz Ekim iki bin yirmi e, tarihinde saat on dört elli birde benim hayatımın bir dönüm noktası oldu. Evde annem, ben ve kardeşim oturuyorduk. Annem salondaydı, ben ve kardeşim aynı odadaydık. Ve bir anda e, yer altından hiç daha önce duymadığım bir ses duymaya başladım. Bir anda e, evin içi çok şiddetli bir şekilde sallanmaya başladı. Kardeşimin kolundan tutup deprem oluyor, kaç dedim ve onu dışa doğru itmeye başladım. Daha sonra kardeşim evden çıkmayı başardı. E, ama apartman koridorlarında kaldı. Annem salonda olduğu için annemin kolundan tutup annemi çektim. Zaten on saniye sonra evimiz yedi katlı ev çöktü. Ben ve annem aynı yerde enkazda kaldık. Kardeşim bizim bir altımızdaydı. Sürekli annem ve kardeşimi iki dakikada bir seslenip yaşayıp yaşamadığını kontrol ediyordum. dört saat enkazda kaldım. Annemi görebiliyordum ama kardeşimi göremiyordum. Sürekli birbirimiz iletişim halinde yaşayıp yaşamadığımızı kontrol ediyorduk. Enkaz alanını zaten hiçbir şekilde anlatamam. Çok dar bir yerdeydim. Nefes almakta bile güçlük çekiyordum. Annem zaten yanımda şoka girmişti. Bir yandan onu sakinleştirmeye çalışıyordum. Daha sonra kendim kafamı toplayıp hiç öleceğimi düşünmedim. Dedim ki ben buradan çıkacağım. E, direkt yüz on ikiyi aradım ve adresimi verdim. Ve daha sonra İzmir İtfaiyesi'ndeki ekipler, şu anki çalışma arkadaşlarım beni kurtarmaya geldi. Babam da beni kurtarmaya geldi. Kardeşim çıktı. Kardeşim bizden daha kolay bir şekilde çıktı. Annem ve ben daha zor çıktık. Daha sonra bir hafta hastanede tedavi gördük. Ben yürüyemedim. Annem ve kardeşim de ameliyat oldu. Ben fizik tedavi gördüm. Şu anda şükür ben de iyiyim. Annem de, kardeşim de. Bu olay beni etkiledi. Hem babamın bu mesleği yapmasından ötürü çocukluğum itfaiyede geçti, hem de İzmir İtfaiyesi'ndeki ekip arkadaşlarım beni kurtarması beni çok etkiledi. Dün onlar beni kurtardılar, bugün ben başkalarını kurtaracağım. Ayrıca İzmir İtfaiyesi'nin deprem ekibinde de yer alıyorum. Deprem, arama kurtarma, yangın eğitimlerinin hepsini bir alıyorum. Ben umudumu hiç kaybetmedim. Çaresizliğin nasıl bir şey olduğunu bildiğim için enkazda ben çaresiz bir şekilde hiçbir şekilde hareket edemeden kaldığım için çaresizlik nedir, yardım beklemek nedir bildiğim için ben de şu an benden yardım bekleyen insanlara o şekilde yardım edeceğim. Bu tarz olaylar yaşayan varsa ben umut etmelerini öneriyorum. Umut hiçbir zaman kaybolmaz.
Güney bölgede hala itfaiye bölge amiri olarak görev yapmaktayım. İsmim Mehmet Akbulut. Yaşım elli dokuz şu anda. Görevliydim o anda Torbalı'da. O ara ufak kız beni aramıştı. Baba bizi kurtar diye. E, kurtar deyince ben ama binanın çöktüğü, ettiği, yani böyle bir şey hiç aklımın ucundan bile geçmiyor. Ben alelacele Torbalı'dan e, çıktım. Benim kız Simay e, Dakika sürmeden arıyor. Baba kurtar bizi, baba kurtar diye. O yol bitmedi bana. Trafik kilitlendi. Yayan olarak koşarak nasıl gittiğimi bile biliyorum. Çocuklar, eşim enkazın altında. Arkadaşlarım olay yerinde o ara. Onlarla beraber ben de kurtarmaya işlerine girdim. Vallahi elimize, tırnağımıza kazıya kazıya bir dört saatlik uğraş çıkarttık çocukları. Allah'a şükür hala nefes alıyorlar. Hala dört kişi sofraya oturuyoruz diyorum. Beraber baba kız aynı mesleği paylaştık. Aynı işleri yapıyor. Mesleğimizin riskleri var ama her mesleğin riski var. Yapacaktır layıkıyla. Vallahi ben çok sevindim. Benim mesleğim kutsal bir meslek. Bir daha dünyaya gelsem ben bu mesleği seçerim. İtfaiyeciliği ben çok seviyorum. İtfaiye ailesini çok seviyorum. Kızımın da bu mesleği seçtiğine ben çok memnunum. Simge bu mesleğe çok hevesli, çok e, istekli, çok çalışkan. Bu işi layıkıyla yapacağına ben eminim.